Hatırlarsın, Güneydoğu'da bir araştırma yapılmıştı. E, o araştırmada yeni kurulması söz konusu olan partiler, daha ne gelecek kurulmuştu ne dava kurulmuştu. Onunla ilgili Güneydoğu'da bölgede insanlara sormuşlardı ve bir rapor hazırlamışlardı ve biz o raporu Medyaskop'ta olduğu gibi yayınlamıştık ve inanılmaz bir ilgi görmüştü. Yani öyle böyle değil, bizim Medyaskop tarihimizin en çok ilgi gören içeriklerinden birisi oldu. Yani acayip bir merak vardı ama e, o olaydan yani şöyle söyleyeyim e, tarihlerini şimdi hatırlamıyorum ama şeyin kuruluşu e, yıl sonuna doğruydu, Hı -hı. değil mi? E, evet, geleceğin evet. kuruluşu deva daha sonraki yıla kaldı, evet. ertelendi ertelendi. Bu dediğim olay e, sanki böyle geçen yılın ortaları falandı. Daha partiler yok, sadece Hı -hı. evet. Hı -hı. Güneydoğu ile ilgili bir şeydi sadece ve orada acayip bir gördüm. E, i̇lginç bir şekilde o ülke adım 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 azaldı. Bu azalmanın tek nedeni bence gecikmeleri falan değil. Senin demin söylediğin husus var ya şey e, partisinde çok ciddi bir şekilde gayri memnunlar var. Arayış içerisinde olanlar var ama buraya yansımıyor. Ben sanki şöyle düşünüyorum. Gayrimemnunlar var, ama şu anda pek aramıyorlar. Memnun değiller ama pek aramıyorlar. Çünkü Erdoğan faktörü orada hala onların gözünde belirleyici. Erdoğan'ı sevdiklerinden ya da Erdoğan'dan korktuklarından. Erdoğan'ın bulunduğu bir yerde, Erdoğan'ın hala aktif bir şekilde bakıldığı zaman güçlü bir şekilde, bana göre güçlü değil ama kamuoyu benim gibi düşünmüyor onu biliyorum. Eee güçlü bir şekilde siyasetten var olduğu müddetçe kopamayan, AK Parti'den kopamayan çok ciddi sayıda insan olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki eee işlerin iyi gitmediğini biliyorlar ama Erdoğan var olduğu müddetçe başka bir seçeneğinde olamayacağını düşünüyorlar. Ben öyle görüyorum. Eee ve hmm. gerek Babacan, gerek Davutoğlu da henüz Erdoğan'a karşı alternatif olma iddiasıyla bile çıkmadılar dikkat edersen. Yani evet. böyle çok açık ve net bir şekilde işte Cumhurbaşkanı Erdoğan yanlış yapıyor, şöyle yapıyor vesaire yapıyor. Bütün sorunlar da oradan çıkıyor demediler. Hep hala çalıyı dolanıyorlar. Hep mesela Davutoğlu bana şunu yaptırmak istediler, bunu yaptırmak. Kim yaptırmak istedi? Belli. Yani eee onları böyle bir açık bir Erdoğan'la mücadele girmedikleri müddetçe ben o kararsız gibi olan gayri memnun olan kesimleri çekebilme ihtimallerinin çok güçlü olduğu kanısında değilim.